Herkese merhabalar, videoma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere FIFA yirmi iki Mobile'de olan tek X P kasma taktiği, yöntemi, bug'ı neyi derseniz deyin onu göstereceğim. Ee, bilindiği üzere iki şekilde X P kasabiliyorduk. Birincisi verdiği normal görevlerden, ikincisi karşı atak veya teke tek maçlar atarak görevimizi, X P'mizi kasıyorduk. Peki X P'yi neden kasıyoruz? Karşı atakta müthiş fırsatlar veya ligde oynadığımız maçlarda daha iyi fırsatlarla karşılaşmak için, e, kimyamızı yükseltmek için biz X P'yi kasmak istiyoruz. Ama normal karşı atak veya teke tek maçlarında da sürekli aynı şeylerle tekrarladığımız için, e, sıkılıyoruz veya bir yerden sonra bıkıyoruz. O yüzden de de X P akışımız duruyor ve oyunda X P kasmak gerçekten de zor. Ben de şu şekilde X P kasıyorum. Tamamen stressiz, isteğe bağlı. Ne kadar yapmak istiyorsan o kadar X P kasabileceğin bir yöntem. Hiçbir şekilde kupa veya taraftar kaybolmuyor. Ee, zaten biz de kimyamızı, taraftar ve kupamızı yükseltmek için de oynuyoruz, kasıyoruz. Ee, bu söyleyeceğim taktikle level atlayıp kimyanızı yükselttikten sonra karşı atakta, e, müthiş fırsatlarla zaten ister istemez taraftarımızı çok yükseltip hatta daha çok yıldız bileti kazanıp daha çok maç kazandığımızdan da daha çok X P kazanacağız. Yani bir kısır döngüye gireceğiz. Bunu da şu şekilde yapacağız. Ee, normal ben bütün görevlerimi yaptıktan sonra antrenmanda da üç tane görevim kalıyor ya. Bunun iki tanesini yapıyorum. Şuradan göstereyim. Sağ üstte iki tanesi tamamlandı diyor. Ee, ben ortadakine tıklıyorum veya siz başka antrenmanlarda yani kolayınıza hangisi gidiyorsa onu yapabilirsiniz. Şu şekilde oyna diyorum. on saniyede yirmi saniyede bir X P'mizi alıp çıkacağız. Nasıl çıkacağız? Hemen onu gösteriyorum. Hiç, hiç sinir stres yok. Kazanma kaybetme derdi yok. Hemen ben en kolayıma bu görev gittiği için bak yirmi saniye yirmi yedi saniyelik sürede bak on saniyede devam et diyorum. Başarısız diyor. Devam et diyor. Ve yenilgi ödülüm bir X P. Tekrar geliyorum. Oyna diyorum. Yine bekliyoruz. Yani hiç sinir stres yok. Kaybettim, kazandım derdi yok. Tabi biraz e, yıldız bileti kasamıyoruz bundan dolayı veya taraftar kasamıyoruz ama e, kimyamızı yükselttikten sonra o açığı daha kolaylıkla kapatabiliriz. Nedeni ise kendim denediğim için. Ben normalde o iki tane teke tek veya karşı atak kazan dediğinde kimyam ve genim düşük olduğu için o görevi kolaylıkla yapamıyordum. İki maçı çok zor kazanıyordum ama e, kimyamı yükselttikten sonra bir oyuncu aldıktan sonradan da genimi yükselttim ve ard arda on maç oynadım ve e, sekiz galibiyet, bir mağlubiyet, bir kere de berabere kalarak klasman atladım. Yani o şekilde yani kimyamızı ve genimizi yükseltmek için X P kasacağız. X P kastığımda da haliyle onlar her türlü geliyor. Bu yüzden bu şekilde yaparak X P kasabilirsiniz.
Tekrar yapıyorum. Hani sınırsız yani yirmi dört saatte yapma hakkımız var ya. yirmi dört saatin yirmi üç saatini bunu şekilde yapıp en sonunda artık yeni görevler geleceği zaman da görevi tamamlayıp çıkabilirsiniz. Bu şekilde istediğiniz kadar uğraşıp yapabilirsiniz. Yani ne kadar ekmek o kadar köfte mi, ne kadar köfte o kadar ekmek mi, yani o tarz bir olay. Ben zaten bunu hiç oynamak istemediğim zaman açıyorum, kenarda duruyor. Televizyon izlerken veya müzik dinlerken, yani pür dikkat bir şey yapmayacağım zaman kenarda duruyor. Arada bir, bir iki dakikada tıklayıp bir X P'mi alıp çıkıyorum. Yani bu şekilde bir taktiğimiz. Bu şekilde yaparak şeyinizi yükseltebilirsiniz, X P'nizi. Ne kadar seri yaparsanız o kadar da çok X P kazanırsınız. Tabi bu X P e, kimyayı bizi iki artıracağı için e, level atladığımızda e, hem teke tek maçlarında hem karşı atak maçlarında daha iyi sonuçlar alacağız. Hem de lig maçlarında. Bu arada ligimize alımlar yine devam ediyor. Reklamını da yapmış olayım. E, iki video önce bir lig videosu atmıştım. Şu an kartlar bölümünde çıkacak. Veya o videoya gitmek için videonun sonunda bitiş ekranına kesinlikle koyacağım o videoyu. O videoya tıklayarak ligimize nasıl katılabileceğinizi anlattım. E, katılmak isteyen, beraber bir iş yapmak isteyen ve bu lig işi de çok karlı. Kazandım mı yüz lig puanı, kaybettim mi yirmi beş lig puanı veren bir sistem. Yani hem başka liglere de katılabilirsiniz hem de kendi liginize katılıp e, daha çok kazanç veya daha çok e, bir şeyler yapabiliriz. Yani hem de YouTube adına da iletişim kaynağımız olur. Çünkü burada yazılan çoğu şeyler yıldızlandığı için yani hiçbir iletişim olmuyor. Ee, önemli bir şey olduğu zaman da YouTube'da herhangi bir videonun altına yorum olarak atabilirsiniz ve oradan da rahatlıkla görebilirim. Tüm yorumlara yanıt veya e, elimden geldiğince cevap vermeye çalışıyorum. Yani ligimize katılabilirsiniz. Lig puanlarıyla da sağda ödülü alt tıklayarak mesela bizim ne kadarımız varmış? Mesela iki yüz yetmiş beş puanımız var. yirmi tane, kırk tane bundan alabiliyoruz. Yani çok karlı bir iş. O yüzden ligimize de gelebilirsiniz veya herhangi bir lige de katılabilirsiniz. Ee, söyleyeceklerim bu kadardı. Başka X P kasma veya herhangi bir konuda e, olumlu bir videolarda görüşmek üzere diyorum. Ee, videoyu beğendiyseniz, eğer işinize yarayacağını düşünüyorsanız bir yorum atabilirsiniz, beğenebilirsiniz. Ee, yeni taktikler, yeni videolardan da haberdar olmak için de, de kanalıma abone olabilirsiniz. Söyleyeceklerim bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.